Merhaba, ben Özlem Çelik. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda size harika bilgiler ileteceğim. Y K S tercih dönemi son buldu ve ek kontenjanlar için başvuru dönemi başlayacak. Fakat bu süre zarfında nelerle karşılaştık, ne gibi e, olumlu ya da olumsuz sonuçlar aldık, bunları sizinle özellikle konuşmak istiyorum. Çoğunlukla bize ulaşan öğrenciler, yurt dışında eğitim almak isteyen öğrenciler. Velileri aynı şekilde öğrencilerin neler yapmaları gerektiğiyle ilgili o bir sene boyunca bir takım hazırlıklar yapmak için gayret ettiler çocuklarla birlikte. Fakat şunu gördük. Öğrenciler nasılsa herhangi bir vakıf üniversitesi veya herhangi bir devlet üniversitesine bile yerleşirsem Almanya'da ya da başka bir Avrupa ülkesinde okuyabilirim düşüncesiyle ne yazık ki yeterince çalışmadılar. Yeterli gayreti göstermediler. Bunun sonucunda da üzülerek söylemek zorundayım, pek çok öğrenci istediği bölüme yerleşemedi ya da açıkta kaldı. Şu an bu videoyu özellikle sonraki senelerde yurt dışında eğitim almak isteyen öğrencilere yönelik çekmek istiyorum. Çünkü dikkatinizi çok önemli konulara çekmek zorundayım. Nasılsa yurt dışında eğitim alabilirim, nasılsa sadece vakıf üniversitesine yerleştirilmiş olmam yeterli mantığıyla lütfen Y K S sınavına girmeyin veya bu yaklaşım ile ben gider Almanya ya da başka bir Avrupa ülkesinde üniversite eğitimi alırım gibi düşünmeyin. Zira Almanya'da ya da diğer Avrupa ülkelerinde üniversite eğitimi alabilmek için Y K S başarısı çok önemli arkadaşlar. Lise başarısı yine çok önemli. Sıralama gerçekten bakın puan ya da sıralama olarak bir bütün halde bunu gördüğünüz takdirde ikisi de önemli. Çünkü oradaki üniversitelerinde kabul kriterleri değişiyor. Hem başarı sıralamasına, hem lise ortalamanıza, hem Y K S puanınıza birden bakarak bir bütün olarak değerlendirmeyi yapan üniversiteler olduğu gibi bazı üniversitelerde değerlendirme kriterleri daha farklı olabiliyor veya daha kolay olabiliyor ama nihayetinde siz muhakkak dört yıllık okumak istediğiniz bölüme yerleşmiş olmalısınız veya okumak istediğiniz bölüme en yakın bölümlerden birine yerleşmiş olmalısınız. Eğer bu şartı sağlayamıyorsanız zaten Almanya'da ya da farklı bir Avrupa ülkesinde aslında eğitim almanız zorlaşıyor. Arkadaşlar dünyanın her yerinden bir sürü öğrenci başvuru yapmakta. Almanya için, Fransa için, İtalya için. Yani rekabet o kadar fazla ki siz nasılsa sadece dört yıllık bir bölüme yerleştirildiğim takdirde bu yeterli, ben bununla giderim Almanya'da, İtalya'da, Avusturya'da okurum gibi düşünmeyin. Yapabileceğinizin en iyisini yapmaya gayret edin. Geçtiğimiz günlerde bir avukat arkadaşımın kızı geldi. Anne babasıyla geldiler. Biz bir planlama yaptık. Bir defa şu yanlışı yapmamanızı özellikle belirtmek zorundayım. Sınava hazırlanacağınız için liseyi, lise son sınıfı açıktan bitirmeye uğraşmayın. Bakın bu çok yanlış bir şey. Liseyi açıktan bitirmeyin. Çünkü bu açıktan bitireceğiniz lise diploması ne yazık ki Avrupa'daki herhangi bir ülke, bakın fark etmiyor, sizin için sorun haline gelebilir. Dolayısıyla siz lise on ikinci sınıfta hem Y K S sınavlarına doğru düzgün bir şekilde hazırlanmak zorundasınız. Hem lisenizi örgün öğretimde olmak üzere tamamlamak zorundasınız. Yani ben hiçbir videomuzda veya hiçbir zaman hiçbir danışanımıza şunu söylemedim. Açık liseden de mezun olsanız hiç sorun yok. Gidersiniz, okursunuz. Yani neden? Çünkü eğer siz Avrupa'da eğitim almak istiyorsanız zaten bir defa başarılı olmak zorundasınız ve belirli bir başarıyı korumuş olmanız gerekiyor. Çünkü oradaki üniversitelerin sizden istediği belirli bir başarı var. Dolayısıyla bunu, bu açık lise durumunu da göz önünde bulundurarak yapmak zorundayız. Yani son yılımız nasılsa sınava yönelik olacak diye lisenizi açığa almayın. Bunu lütfen bilerek buna göre planlarınızı yapın. Şimdiden söylüyorum çünkü sonraki sene yine benzer hatalara düşecek olan öğrenciler olabilir. En azından şimdiden bunu konuşalım ki siz de önleminizi alın. Ona göre iyi bir programla, iyi bir çalışmayla yılın sonunda istediğiniz üniversite ve bölüme girebilecek yeterliliğe net olarak sahip olun. Şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Liseyi açıktan bitirdiğim takdirde Almanya'da hiç üniversite eğitimi alma şansım yok mu? Elbette ki var. Eğer siz Almanya'da bir yıl dil eğitimi alıp üzerine bir yılda Studienkolleg eğitimi aldıysanız Almanya'da zaten yine istediğiniz üniversitede eğitim alabilirsiniz. Hatta orada şöyle güzel bir şey var. Studienkolleg eğitiminden sonra bölüm tercihiniz de daha fazla, daha genişliyor. O anlamda da Studienkolleg'in ben yararlı taraflarını anlatırken danışanlarımıza bu tür bir faydasının olduğunu hep söylüyorum. Hem Almancanızın gelişmesi açısından hem bir yıl üniversiteye hazırlık eğitimi alacağınız için bölüme başlarken rahat ediyorsunuz. Hem de bölüm seçeneği açısından da elinizi oldukça kuvvetlendiriyor. Ama tabii ki yine de siz Türkiye'de bu son seneyi açıktan okumadığınız takdirde zaten böyle bir şey olmayacağı için bir yıllık dil eğitiminden sonra bölüme direkt başlayabilirsiniz. Bir de şunu belirtmek zorundayım. Studienkolleg eğitimi tek başına dil eğitimi değildir. Studienkolleg eğitimi alırken beş temel dersten sorumlu olur öğrenciler. Bunlar matematik, fizik, kimya, biyoloji ve Almanca. Bu beş temel dersi başarıyla bir yılın sonunda bitirmenizle beraber üniversiteye başlayabiliyorsunuz. Ayrıca bir yandan Y K S sınavlarına hazırlanırken bir yandan Almanca eğitimini beraber yürüten öğrencilerimiz, danışanlarımız olduğu gibi Y K S sınavlarıyla ilgili hazırlığını bitirip sınavları tamamladıktan sonra da Almanca eğitimine başlayabilecekler öğrenciler. Çünkü tek başına Y K S'den dört yıllık istediğiniz bölüme yerleşmiş olmanız yeterli değil. Bir yandan hangi dilde eğitim almak istiyorsanız bu dili de çok iyi derecede bilmeniz gerekiyor. Örneğin Almanca. Almancayı benim tavsiyem, tüm videolarımızda da mümkün olduğunca bunu duyurmaya çalışıyorum. Özellikle zaman ve para tasarrufu yapmak isterseniz lütfen Türkiye'de en az dört kur Almanca eğitimi alın. Ne olursa olsun bunu yaptığınız takdirde hem vize almada çok rahat edeceksiniz, hem Almanya'ya gittikten sonra kısa bir süre içerisinde iş bulabilir, sosyal hayatınızı böylece siz daha iyi bir seviyeye getirebilir ve Almancayı pratik anlamda da o iş ortamında çok rahat kullanabilirsiniz. Hem üniversiteye başlamanız bir yıl beklemek yerine bir dönem sonra neredeyse yüzde doksan dokuz kesin olacak şekilde sonuçlanıyor. Yani bana bunu danışanlarımız çok soruyor. Özlem Hanım, ben Almanca eğitimini Türkiye'de neden dört kur almalıyım veya bana sağladığı faydalar nelerdir? İşte buyurun, ben bu faydaları size teker teker sayıyorum. Bir yıl yerine altı aya düşüyor eğitim süresi. Maliyetler euro bazında değil de Türkiye'de T L bazında ödendiği için bir kere ciddi bir mali tasarrufunuz oluyor. Onun yanı sıra hem vize almakta hem orada belirli bir süre sonra çalışmak isterseniz, dil eğitimi alırken bile çalışmak isterseniz çok hızlı iş bulabiliyorsunuz. Neticede her şey Almancayı bilmeye bağlı arkadaşlar. Bunu unutmayın. Yani özetle her zaman eğer iyi bir şey yapmak istersek buna bir emek vermek zorundayız. Buna bir zaman ayırmak zorundayız. Bir disiplin içerisinde bunu yapabileceğimizi bilmek zorundayız. Çünkü emek harcanmadan iyi bir şey ortaya çıkmıyor. Bunu hepimiz biliyoruz. Biz anlatırken konuyu belki binlerce örneğini her yıl yaşadığımız için kolay anlatıyor gibi görünebilir ama uygulamada belirli bir başarı, belirli bir emek, belirli bir uğraş gerektiren bir süreç bu. Ve hakkıyla verdiğiniz takdirde sonuna kadar gerçekten istediğiniz noktaya gelebildiğinizi göreceksiniz. Ama üstünkörü yapacağınız hiçbir şey ne yazık ki sizi ya istediğiniz yere getiremez ya da getirse bile günün sonunda yine zorda bırakabilir. Böyle bir şey yapmayın. Mümkün olduğunca hedeflerinizi belirleyin. Almancanızı çok iyi öğrenin. Y K S sınavından gerçekten okumak istediğiniz bölüme yerleşebilecek bir başarı gösterin. Ondan sonrası zaten kendiliğinden gelecektir. Yani şöyle düşünmeyin. Ben nasılsa bir takım harcamalar yapıyorum, işte başka bir takım işte danışmanlarla çalışıyorum vesaire. İşte bu iş çok da kolay gibi anlaşılmasın. Böyle bir şey yok zaten. Yani neticede bakın Türkiye'de Robert Koleji'nden tutun da Alman Lisesi, Avusturya Lisesi, Saint Benoît Fransız Lisesi gibi okullardan hakikaten iyi bir başarısı olan öğrenciler genellikle yurt dışına gitmekteler. Yani bu ve bunun seviyesinde olan öğrencilerin çok daha rahat yurt dışına eğitim aldıklarını biliyoruz. Ama zaten başlangıç itibariyle çok da hani yapı olarak siz yurt dışına eğitim almaya uygun değilseniz bunu biz başlangıçta da sizlere ileterek uygun olmadığınızı söyleyip gerektiğinde de işlem yapmayabiliyoruz. Siz emek vererek bu başarıyı elde edebilirsiniz. Hazıra daha dayanmaz, hazırdan hiçbir şey kolay olmaz. O yüzden emek ve çabanızı sonuna kadar verebileceğiniz en iyi şekilde vermeye çalışın. Bu konuyla alakalı aklınıza takılan bir şey varsa bana yorumlardan yazabilirsiniz. Diğer sosyal medya hesaplarımızı takip almayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Çünkü ben bu videoları sizler için çekiyorum. Siz bilgilenin, siz doğru bir şekilde bu işe girin diye uğraşıyorum. Desteğiniz çok kıymetli. O yüzden abone olmanızı özellikle bekliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.